Arife'de Arife'yi kovalama, bayramı karşılama diye bir tören vardır. Ekin biçmekten yani hom biçmekten gelenler köy meydanında toplanırlar. Birinin elinde silah vardır, havaya silah sıkmaya başlarlar bayramı karşılamak için. O sırada silah tutukluk yapar ve bir anda karşıda bir kişi vurulur ve ölür. Arada soğukluk kalmaması için bu vuranla vurulanın ailesi kirve edilir. Kız birbirlerine kızlarını alıp verirler ve ortadaki soğukluğun bitmesine çalışırlar. Bunun üzerine de Aşık Bektaş Kaymaz şöyle bir ağıt yakar. Burada Aşık Bektaş Kaymaz'ı görüyoruz. Yöre halk şiiri geleneğine önemli katkılarda bulunmuştur. Yine Aşık Bektaş Kaymaz, yine halk kültürü ağıt geleneğine önemli katkılarda bulunan, yörede Mercan Bibi ismiyle anılan teyzemiz, o da rahmetli oldu. Aşağıdan gelir omuz omuza, çiğdemle karışmış güle nergize, benden selam olsun o vefasıza, küvre bayramınız karalı geldi. Yorgun argın geldim orak biçmeden, köyün çeşmesinden bir su içmeden, yağlı kurşun gitmez ciğer deşmeden, küvre bayramınız karalı geldi. Yine bir örnekle bitireyim. Arguvan yöresinde çok önemli bir uzun hava ağıt şeklinde Aşık Çobani tarafından okunan, Arguvan Çavuş Köyü'nden Cokram lakabıyla anılan Bektaş Gülbaşınoğlu Hürşehit'in askerde hastalığa yakalanıp vefat etmesi ve orada defnedilmesi, gurbette cenazesinin gurbette kalması çok üzücü gelmiş. Onun üzerine de yine bir ağıt söylenmiş. 33 gün oldu asker olalı. Ana ben ölürüm sen geleneçe. Var mı benim gibi bahtı karalı? Baba ben ölürüm sen geleneçe. Birliğim Kütahya, rütbem piyade. Hastalar içinde derdim ziyade. Bu nasıl ölümdür, bu nasıl vade? Kardeş ben ölürüm sen geleneçe. Bu Aşık Çobani'nin sazı ve sözünde uzun yıllar kulaklardan silinmez. Yine Arguvan'da askere uğurlama geleneğinde gençler askere uğurlandığında ev davetleri olur. Bu davetlerde gençlerin uğurlanışında söylenen ağıt türkü niteliğindeki bu eser sürekli asker uğurlamalarda da bir asker türküsü geleneğini almıştır. Evet.